Şimdi arkadaşlar, bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir ya da asıl vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir tarzındaki sorular ana düşünce sorularıdır. Bu tarz sorularda ana düşünce dediğimiz şeyin önce ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ana düşünce metni yazan yazarın metni yazmaktaki amacıdır. Yani dolayısıyla bu tarz soruların çözüm yöntemi şöyle olmalı. Öncelikle ilk yapacağımız şey seçenekleri kapatmak. Çünkü soruda seçenekler bizim dikkatimizi dağıtan, bizi benzer seçenekler arasında boğuşmamıza neden olan kısım seçenekler kısmı oluyor. Soruda işte seçenekleri kapattıktan sonra metni okumaya başlamadan önce yazar bana bunu neden anlatıyor sorusunu bir kendimize sormalı ve metni öyle okumalıyız. Ondan sonra metni okuduktan sonra seçeneklere geçmeden kafamızda bu metne, bu soruya bir cevap bulmamız lazım. Yani metni okuduk, bu soruyu önce soruyu sorduk, sonra metni okuduk. Ardından buna net bir cevap bulduk. Bazen metni çok iyi anlarsanız kafanızda net bir cümle belirir. Tam bu sorunun cevabı olarak. Bazen de metni anlamışsınızdır ama net bir cümle oluşmaz. Her iki durumda da soruyu çözebiliriz arkadaşlar. Ardından seçenekleri tek tek açıp önce A, sonra B seçenekleri, işte C, D, E seçeneklerin hepsine tek tek bakıp kafamızda oluşturduğumuz cevapla örtüşüp örtüşmediğine bakmalı ve soruyu çözmeliyiz. Şimdi bu soruya gelelim. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Başarılı deneme yazarı değişik bilim dallarının verilerinden de yararlanarak hayattaki dalgalanmaları sağlıklı ve tutarlı bir biçimde yazıya döker. Hayatın yaşanabilirliğini kolaylaştırmak için bilim ve sanatın el ele vermesi gerekir. Deneme yazarı düşünce ve eylem dünyasında bilim ile sanatı uyum ve denge içinde tutabilen yazardır. Bu yüzden bilim ve sanatın kimi öncüleri aynı zamanda birer deneme ustasıdır. Şimdi metin bize bir deneme yazarının hem bilim ile ilgili olması, yani onunla ilgili bilgi sahibi olması hem de sanat ile bilgi sahibi olması gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla A seçeneği deneme yazarı yaşadığı ve gördüğü olayları bilim ışığında dile getirmelidir. Bu aklın çizgisine uyarak dile getirmeli diyor. Cevap bu değil. Başarılı ve tutarlı bir yazar olabilmek için yazmaya deneme türüyle başlanmalıdır. Bu da bizi doğru cevaba götürmez. Deneme yazarı bilim ve sanatı ahenkli bir şekilde birleştirebilirse başarılı olabilir. Yani uyumlu bir şekilde birleştirebilirse başarılı olabilir. Bu bizim ana düşüncemizle örtüşen bir cümle. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacaktır. Soruya dikkat ederseniz soru 2023 TYT sorusudur arkadaşlar. Herkese başarılar dilerim.